My heart's full of flames, 'cause glory awaits. I will spark will glow.
Hmm.
Bak herkesi palaya düşman ettim. Palayı dövüyorlar şu anda. Vurun lan. Vurun buna. Ben çok vuran mumya yapacağım. Hadi.
Oğlum bak hepinizi havaya uçururum bak.
La pala nerede? Ha.
Alo, ne oluyor lan?
Vurun vurun. Palaya vurun. Kargaya vurun. Vurun karaya. Kargaya vurun. Vur vur vurun.
Oğlum İngilizce konuş da Türkçe biliyorsun lan.
Vurun vurun.
Şşt.
<laughs>
İngilizce mi konuşuyor?
Abi diyor orada değil diyor. Sen çık çık diyor. Bir çıktım adam DBS çaktı kafama. Palanın bundan sonra yaptığını da yapmam, dediğini de yapmam.
Sal bakayım bir tanesini.
Bir tanesi.
Aa çıktım lan yukarı. Demek ki böyle çıkıyorlar silah alıp.
Abi oradan ölünüyor ama yalnız ya. Düştü mü hasar bayağı veriyor.
Harbi mi?
I need a weapon.
Çatıya düş.
Hı, evet abi.
Çatıya düş çatıya. Çatıyı hizala.
Yo çatı üstündeyim ben. Kaç saniye var? O daha çokmuş ya.
Daha 2 dakika var.
Abi direkt böyle girme abi, bug'a giriyor bazen. Mesela bak şimdi yapacağım. <clears throat> Direkt girmeyi deneyince geri atıyor. Hı? Bak mesela girmiyor abi nedense. Heh, geldi.
Böyle sanki iki araç birden
Evet çağrı merkezi büyük ihtimalle.
Abi tepede tepede. Tepede abi tepede.
Burası burası.
Tepede abi tepede.
Oğlum ne biçim kasıyor ya?
Tamam burayı pas geçtim.
Bak bak abi bak bak bak.
Motoru vurun ilkten. İlkten motoru vurun. Atla. Evin içine çıktı. İkinci kat.
Marked a location.
MG3 var onda.
Abi dur ben
Araç.
Marked a
araç geldi.
Duvarda araç.
Allah abi gel, biri geldi, araç geldi.
location.
Aldım abi. Tamamdır, onu da aldım.
Güzel oldu. Güzel oldu. Hadi le
Hadi lan pala.
4x neredeydi abi?
sömürdünüz bütün.
4x lazım bana.
Orada orada ikisi de orada.
Heh. Eyvallah.
Bütün cesetleri sömürdünüz ya.
Oyunda hile olunca da kasar mı abi? Kastı mesela.
Kasıyor.
Hadi hadi hadi. Sırayla inin. Kim alacaksa oyun.
Çıkın lan, pusmayın orada. Size hainler.
Enemies ahead!
Bu araba normal değil. <clears throat>
Evet. Oraya bir hazır olun bakayım. Çıkın lan.
Tuvalete falan gitmiştir abi.
Ne tuvalet dizi izliyordur pezevenk.
<laughs>
Tuvalete gitse gene iyi. Memo şeye denk gelmedi sen. Kim kimdik pala?
Hmm.
Adam arıyoruz böyle. Son bir kişi kaldı. Adam zıpladı karşımızda şey diyor. Ben tuvalete gittim <laughs> diyor. Lan maç bitmiş adam tuvalete gittim diyor.
Aynen bizim maçtaydı.
Manyak ya. Sohbet edecektik de yabancı bir eşleşme geldi. Çocuk vurdu direkt. Ha arkadaymış lan drop. Sağ torun şey.
Araba.
Dikkat edin patlamasın.
Adam aklı gitti ya, yemin ediyorum.
O var ya bize çok kötü küfür ediyor, ben sana söyleyeyim.
Arkamız var abi.
Arkayı bırak. Al bakayım drop'u.
Ama hızlı alın buradan.
Arka evler mi?
Groza var. Evet abi. Groza var drop'ta. Şuradan atış geldi abi.
Marked a location.
Atış derken.
Yani silah sesi geldi. Ses abi. Bu arkasıydı galiba bunun. Ama %100 adam var. Bak abi yine
Tamam
Sol.
geldi.
duydum kaldırmayın.
Şurada şurada şurada.
Karşı.
Location.
Kaldırma.
Aha, karşısı.
Attı kendini.
Evde. Direkt devam et.
Meydanda.
Patlak araçta galiba. Biden birini abi.
Dikkat et, kalabalık.
Help!
Şurada şurada abi şurada.
Ay ben seni.
Pala bekle. Gözüm sis var mı? Gözüm sis lazım.
Bir kişi kaldı.
Sen bekle orada,
Siz
Pala sen bak sakın gelme.
bekle orada.
Kaldır ben bakıyorum.
Aynen bekle orada.
Dur, dur, dur.
attım abi siz.
Şşt, şşt, şşt.
Thank you.
Bir dakika ses yapma.
Sisi Mehmet abine at. Bomba geliyor, dikkat et.
Tamam öldü.
Helal abi.
Bir tane daha sis abicim. Güzel bir cover olsun. Sisleri kötü atıyorsunuz. Bir tane daha drop geldi. Bu drop'u benim çekmem lazım.
Kastı abi.
Ne
Asıyor.
Kasıyor bak kasıyor.
lan?
Drop'a gelen var.
<laughs> Kasma ne kelime.
Yavuz artık alan küçük, o drop'a gidilmez.
Benzinliğe gideyim. Benzinlikte zaten.
Ha, bak o olur ya da şu tepe olur. Benzinlik dolu büyük ihtimalle. Galiba sanırsam.
Bence benzinliği alalım.
Evet.
Arabayı sal abi içeriye sokayım siz.
Atla benzinle.
Güzel.
Aç abi.
AMR.
Abi arka geldi, araç geldi.
Şurada adam var.
Uaz geldi.
Marked a location. Marked a location.
4 kişi abi.
Vallahi ama.
Benden HS iki tanesi. Evet abi 4 kişi 4.
Tam yorun orayı yoksa beni biçerler.
Niye bunlar ateş etmiyor?
O AVM atıyor. Ya gidiyorlar gidiyorlar abi gidiyorlar.
Yok gitmezler.
Uaz geri çekti. Başka yere aldılar.
Marked a location.
Arkaya dön. Arkaya dön ilk.
Marked a location.
Şuralardan bir yerden atıyor. Ben şu iki arabanın arasına gireyim. Şunlarla fightlayayım. Bir yer çok kötü. Burada bir mahvederler bizi.
Önüm. Aynen. Ortada kaldık yine abi.
Çok ortada kaldık.
Şu öndekiler bize mi sıkıyordu abi?
Marked a location.
Aa.
Mehmet ayaklarından vurmasınlar.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Yok yok vuramaz. Oradan vuramaz. Uzaktayım.
Taşıyacağım. Öbür taraf var.
Abicim ayaklardan vuruyorlar.
Çok arada kaldık ya.
Ayaklarımızdan vuruyor.
Aha, hiç göstermeyin bence. Seti yemesinler.
Ya kask aldım.
Gözüm ev içlerinden uçlara bakın.
Location.
Çok kötü yerimiz ya.
Thank you.
Çok kötü, çok yer çok kötü.
Denizden gelebilme ihtimalleri var abi.
Bundan korktum. Deniz var mı?
Aa geliyor abi, geliyorlar, geliyor abi, geldiler geldiler.
Marked a location. Marked a location.
Şurada bak.
Gel.
Tamam siz arkaya oynayın.
Şuradalar abi.
Watch out.
Tam arka bir baygın.
Uazlar geldi abi, yaklaştı bize, şuradalar.
Marked a location. Help.
Bekle gel bana.
Abi beni nasıl bayıyor bu M4'te tek mermiyle ya? Oğlum tek mermiyle bayıldım ben.
Kaldır abicim kaldır. Kaldır yakala hemen.
O AVM'de lan oğlum seni ağzına
Thank you.
Adamı kaldıramadı şurada.
Marked a location.
Kulübe
s**eyim ya.
Marked a location.
arkası geçti ama. Aha kilim geldi.
Arkamız var abi.
Oğlum adam AMR'e vurdum bayılmadı. M4 de bayıldı lan beni tek mermiyle.
Kulübenin içine sıkıştı. Kulübenin kapısını patlatsanıza. Patlat kulübenin kapısını. Ha tamam. Tamam tamam tamam. Yakma yakma. Mermi yakma. Mermi yakma. Abicim orayı salmayın.
Abi arkadaşı geçti, arkadaşı geçti oraya.
Geçsin geçsin sıkıntı yok. Salmayın orayı.
Mantar mantar abi, mantar mantar mantar. Mantar geçti.
Sıkıntı yok gözüm sıkıntı yok.
Marked an open door.
Arkayı bir tık bakalım. Çok zor bir fight atacağız
Bak şurada abi,
Marked a
arkaya.
aynı yerde değiller.
location.
Karşı pusuyorlar.
Pusun pusun sıkıntı yok. Güzel.
Seni
Ay helal abi.
Yasnaya tarafına bakan var mı? Çok zor bir fight atacağız çünkü.
Aa oradan da gelen var abi.
As alana bak.
Help!
Çukurdan geldi.
O yakın yakın abi, yakın geldi, yakın geldi.
Arabanın arkasına gir.
Marked a location.
Arabanın arkasına gir. Sis at abicim.
Marked a location.
Abicim dur orada. Dur orada ben seni alacağım.
biz şu bu adam
Abi arkamızda gelecek abi.
Yunus bir sis atsana ya.
Bir sağ var.
Sisin bug'a girdi abicim.
Headshot yedi. Sisim yok. Adamı oyalayayım.
Hani yeleğim gitti.
attım ben.
Gerek var mı?
Ya şu arkadakiler çok kötü oldu ya.
Evet arka hiç salmıyor. Arka felaket kötü oldu hem de.
Oha. Adam bizi başka yerden görüyor.
Kafayı yedim iyice ya.
Adam mı geçiyor bizden? Aslanla.
Bırak geçsin. Geçsin geçsin. Deniz kenarına geçti. Bırak fight atarlar.
Geçti geçti geçti.
Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel.
Deniz kenarına geçti.
Gel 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 gel.
Hızlı hızlı çabuk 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 çabuk.
Şuraya alalım.
Pampa. Orayı değil de. Adamlara doğru kafa atacağım mecbur.
Yavuz onu yapmasa neydi ya?
Mecbur mecbur. Kafa atacağım. Baba karşımıza. Tamam.
Çok iyi abi.
Abi bir
Bekle. Otun içinde yatıyor adam. Molotof var mı? Dur dur dur. Otun içinde yatıyor. Sis at abi sis at.
Karşımızda.
Perde olsun sis at.
Sisim yok.
Lan lan lan.
Yanlışız.
Ay alan aşırı vuruyor.
Yatıyor yatıyor önümde önümde.
Enemies nearby.
Şurada şurada şurada.
Enemies nearby.
Önümüzde.
Lan adam yerde yatıyor ya.
Sen molotofla yatıyordun hani onu.
Adamın yanına yattı. O yere yatan kimse yanına yattı adamın.
Oğlum ne bileyim ben, sen molotof aldın. İşaretlemiyorum bir de.
Abi nereden geliyor bu?
Oğlum molotof atıyor mu? Adam yatıyor orada zaten.
Ne bileyim ben adam yaptım oğlum, müvekkil miyim ya?
Vay anan. Fight'a bak.
Hı?
Gram canım olsa adamı alırım. Fight'ına bak be. Ya alan kalmıyor. Alan kalsa ortalığın ya.